Anam gözlerim şişti. Evet, bence çok Ayvalık çok gelinesi bir yer değil açıkçası bence. Ben gelmem diyorum. Kimseyi yönlendirmiyorum. Ben gelmeyeceğim diye gelmeyecek olan var mı arkadaşlar?
Sonra benim buraya geleceğim kesinleşti. Herkese açıklıyorum. Hayatımın aşkını buldum abi. Vallahi ne güzel yerdeyiz şu anda ya.
Harika. Hasanboğuldu'dayız arkadaşlar. Hasanboğuldu'nun çok değişik bir hikayesi var. Önce şöyle bir etrafı gösterelim. Daha burada görmediğiniz arka tarafta şarıl şarıl akan Kaz Dağları'ndan gelen su var. Buz gibi su. Ona gireceğiz. Donacağız. Çeşitli hareketler yapacağız. Burak, sen ilk defa geliyorsun değil mi buraya?
Vallahi ilk defa geliyorum ben de.
Aha.
Yani çok güzel. İnanılmaz, zaten temiz bir hava var. Ciğerlerimiz bayram ediyor şu anda.
Peki Hasanboğuldu'nun hikayesini biliyor musun?
Biz bir ufak böyle bir çıtlattılar bana ama sen bir çok kısa anlat istiyorsan.
Çıtlattı. Çok kısa anlatayım hemen. Hemen bir hikayeleştireyim.
Hazır gelmişken.
Hasan diye bir abimiz var. Aşağıda Zeytinli'de oturuyor. Tabii burası dağın tepesinde olduğu için. Bir de burada Zehra diye güzeller güzeli bir kızımız var. Bu Zehra kızımızı Hasan Zeytinli'de görüyor, aşık oluyor ve babasından istiyor. Babası da diyor ki biz başka köye kız vermiyoruz. Buradan diyor bir tuz var diyor. Tuzu diyor alsın diyor Zeytinli'den ta yukarıya kadar getirsin diyor. Söz vereceğim sana. Sırtına alıyor tuzu. Yürüyor, yürüyor, gidiyor, gidiyor, gidiyor.
Garibim Hasan.
Artık o tuz eriyor, sırtında böyle yapışıyor yaralarına falan filan. Girerken suda boğuluyor, gidiyor. Sonra kıza diyorlar ki bak gördün mü diyorlar. Hey diyorlar, Hasan diyorlar şey oldu. Gelmedi falan filan. Sonra kız bir iniyor aşağıya, bakıyor ki
Kameraman niye böyle yüzünü değiştiriyor?
Bir tarihi hikaye ancak bu kadar kötü anlatılır.
Hasan'ın gömleğini görüyor orada. Ondan sonra işte gidiyor köylülere diyor ki hani diyor Hasan diyor şey yapmamıştı diyor. Gelmemişti diyor. Bak gelirken diyor Hasan boğulmuş diyor. Ondan sonra o da diyor <laughs> oradan şeyi alıyor. Neydi o, gömleği alıyor. Köşede diyor kendini diyor, kendimi burada intihar edeceğim diyor.
Kafam karıştı kafam.
Orada intihar ediyor. Kız da orada ölüyor. Orası da Zehra asıldı diye ayrı bir yer. Oraya da gideceğiz.
<laughs> Yok öyle bir yer.
Böyle Hasan Boğuldu'nun hikayesi bu. Biraz karıştırmış olabilirim ama hani ana mantık bu. Hasan boğuluyor. O yüzden buranın adı Hasan Boğuldu. Çok güzel bir su var.
Burak Bey, bir de sizden öğrenebilir miyiz?
Hasan ölmüş abi bir kız uğruna. Yine böyle töre adetleri.
Zaten ne geliyorsa garı kız yüzünden geliyor başlarına hep.
Yok töre adetleri girmişti devreye.
Aynen.
Yok tuz getir, yok onu getir, yok bunu getir.
Kendi köylülerine veriyorlarmış değil mi? Başka köylüye vermedikleri için.
Vermiyorlarmış. Başka köye vermiyorlarmış kızı. Ondan sonra böyle bir şey söylemişler. Allah rahmet eylesin diyelim. Çok güzel yer hakikaten, tekrardan söylüyorum. Burası inanılmaz keyifli bir yer. İlk izlenim bu.
Çıkın çıkın gelin, çıkın çıkın gelin.
Devam ediyoruz gezmeye.
Peki bir şey soracağım ben. Muhtemelen merak edecekler. Şu su kemerlerini anlatabilir misiniz?
Ya eskiden sular buradan geliyormuş.
Kemerlerini atalım.
Her <laughs> zaman gibi su kemerine baktığında.
Çiftçilik, efendim, çeşitli hayvancılıklar, bu tarz hareketler için bunların su kemeri yapmışlar. Burada da su kaynağı var. O su kaynağı oradan geliyor.
Böyle videodayken telefon açabiliyor muyum?
Bunu neyini anlatalım ya? Hadi gidelim. Devam. Ne yapıyorsun? <laughs> Yanlarım ağrıyor.
Aç tempo.
Gel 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 gel. Sesimiz burada duyulmayabilir.
Ha?
Evet, bahsettiğimiz Hasan'ın boğulduğu şelale burası. Birazdan bu suya gireceğiz. Burak bir tırsmıyor değil.
Yemiyor, yemiyor.
Bayağı soğuk su ve 2-3 derece falan herhalde.
Beni yemiyor. Nelere girdik, nerelerde yüzdük. Beni bilenler iyi bilir. <laughs> Ama yemiyor burası. Geçmiş mi yani?
Yani şu doğayı böyle bir şöyle bir 360 alabilir misin? Gerçekten inanılmaz. Gerçekten göle girmek tehlikeli ve yasakmış. O yüzden gireceğiz.
Bak bir şey söyleyeceğim. Benim bir arkadaşımın bir lafı vardı.
Ne var arkadaşım var? Göle girmek tehlikeli ve yasaktır mı?
Şöyle diyeceğim. Benim bir arkadaşımın lafı vardı. Amerika'da bir ormana gidiyor. Ormanda belli bir bölümden sonra yazı var orada. Bu bölümden sonra diyor devam edemezsiniz diyor. Bunu diyor gördüğüm an diyor benim diyor o ormana diyor gireceğim diyor kesinleşti diyor. Ben de şu yazıyı gösteriyorum oradaki göle girmek yasaktır yazısından sonra benim buraya gireceğim kesinleşti.
Gözlüğümü bir çantanın içine koyuyorum. Çıkartırken dikkatli çıkar. Evet. <laughs> Yok, ilk girince soğuk, girince alışıyoruz. <laughs> Atlasana orada.
Yok yok. Sen sıcak. Nasıl kesti nefesi? Sal kendini. Böyle yavaş yavaş olacak istiyor.
Gireceğim dedi. Yasak ya. Bir geçtim.
Anam gözlerim şişti. Su o kadar soğuk ki. Bak şöyle söyleyeyim. O kadar soğuk ki. Girdiğin anda çivi çakıyor. Çivi çakıyor. Öyle söyleyeyim. Çivi çakıyor. Şu an vücudunun her yerine çivi saplıyorlar. Bak adam kilitlendi, dondu orada. Bak dondu orada, hiçbir şey yapamıyor. <laughs> Adam dondu orada. Ama arkadaşlar mükemmel bir deneyim. Kesinlikle yapmanız gereken hareketlerden bir tanesi. Çok yakın, İstanbul'da yaşayanlar için söylüyorum. 3 saat 4 saat gelin. Bir yüzün burada. Kemikleriniz ısınsın. Bence çok Ayvalık çok gelinesi bir yer değil açıkçası bence. Ben gelmem açıkçası. Yani tatile gelmem.
Ama sen bir şey görmedin ki daha şu an.
İşte ben gelmem.
Hayır ama böyle konuşma, insanları böyle yönlendirme ben.
Tabii ben gelmem diyorum. Kimseyi yönlendirmiyorum. Ben gelmeyeceğim diye gelmeyecek olan var mı arkadaşlar?
Hayır öyle düşünme.
Ben toparlıyorum onu söylediğini zaten.
Hayır şu anda mesela bir şey görmedin ki sen yani yarım saatte.
Hayır abi. Tam gördüm işte. Göreceğimi gördüm yani. Ne?
Hayır illa ki bak şöyle bir şey, buraya gelmeden önce şunu öner bence yani ben önereyim hatta kesmeyeceksen <laughs> konuşmalarımı.
Öner.
Google'da Ayvalık'ta gidilecek güzel mekanlar ya da tarihi mekanlar yazılarak.
Yazın. Yazın abi Ayvalık'ta güzel gidilecek yer diye.
Teşekkürler. Teşekkürler dış ses.
Çıkartacağı bu sokaktan.
Niye böyle insanlara şey yapıyorsun?
Yaz ya, hayır.
Meydan okuyorsun. Yaz lan falan gibi.
Meydanım meydan. Ben ilk şu 13 soruyu sorarım. Bir yanmış bina gördün mü? Kim? Nasıl? Nereden belli? Ne zaman? Kimde?
Çoğu yer kapalı böyle şey ama herhalde sezondan dolayı.
Abi sezondan da değil de yani buraya şimdi gelen adam ne yapacak başka?
Aynen öyle.
Ne yapacak?
Değişik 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 bilgiler tabii.
Bunun haricinde de yani çok bir esprisi yok aslında. Ben hani Ayvalık Ayvalık hani kurumsal hayattan çıkıp Ayvalık'ta şirin bir kafe açma niyetindeydim. Şu an
Yani güzel ya.
bakkal açsan daha iyi, bakkal yok oldu. <laughs> Ayvalık sokaklarında çok ilginç şeyler bulduk arkadaşlar.
Harika.
Yeşilçam, eski Yeşilçam fotoğrafları. <laughs> Bakar mısın? Çok iyi ya. Bunda bir şey vardı ya, bunda bir sahne vardı. Bilmem ne abla. Neydi? Ayşe Gurdan'ın adı neydi? Bilmem ne abla yapıyordu sürekli böyle falan. Güzelmiş fotoğraflar bu arada.
Anne akşam Türkan Şoray'a bir şey diyordu ya, Türkan Şoray aslında oyuncu değil.
Kaç tane istediler de?
Aha.
Evet.
Yine giriş yaptım. Evet.
Uzun uzun uğraşlar sonrasında 3 gündür Cunda'ya gelmeye çalışıyoruz.
Ama hak etti.
Her seferinde başka bir şey çıkıyor. O yüzden sonunda geldik.
Sonunda ulaştık. Hak ettiği için burası.
İlk dün, aynen dün Cunda'ya gideceğiz dedik. Ören'e gittik. Sonra gidemedik. Bugün Cunda'ya geliyoruz dedik. Ayvalık'ta takılı kaldık. En sonunda geldik. Buradayız.
Bir de yani gün batımını da kaçırmadık yani.
Evet. Gün batıyor.
Güzel ayarladık zamanı.
Gün batıyor. Böyle çok bir esprisi yok gün batı. Her yerde aynı batıyor da burada işte biraz deniz meniz var. Böyle loş, orman şeyler.
Bir şey diyeceğim. Kameraman hiç o kadar profesyonel değil ki yani.
Tabii tabii. Yani aralar bizim içimize doğru gidiyor.
<laughs> Ben diyor ki gün batımına geldik dedi.
Hani biz bağlamaya çalışıyoruz. Yani biz yaklaştıkça o uzaklaşıyor. Hani
Bak şimdi şöyle olacak. Gün batımına geldik. Gün batımı çok güzel diyeceğim. Buyur diyeceğim şöyle. Sen oradan devam edeceksin.
ama kameraman kendi bağımsız yani. Şimdi dediğim gibi kameraman kendini bağımsız bir şekilde idare ettiği için biz arada gözüktüğümüz, yani kamerayı gördüğümüz anda konuşmaya başlayalım çünkü kendi kafasına göre takılıyor.
Aynen.
Şimdi ne var burada?
Aynen.
Böyle balıkçılar falan var. Klasik yedirmasyon, yakalarlarsa yoldan çeviriyorlar. Çevir hadi çevir. Balıkçıları göstermek istiyorum.
Bir daha gösterelim.
Bir yandan da kameramanı mutlu etmeye çalışıyoruz. Yani
Yine bir para bulma, parayı bulma durumları.
110 milyon sizde.
Bulacak mı parayı?
Artık bulmak istiyorum.
yok ya. Cunda'nın aslında en tarihi yerine geldik. Neden tarihi yer? Çünkü burada doğal Instagram köşesi, yani 1972'den beri doğal bir şekilde Instagram köşesi olan bir yeri göstereceğiz size. Buraya uğrayan, Cunda'nın içine giren herkes ister istemez Instagram'ı olsun olmasın bunun altında fotoğraf çekip Instagram çıkmadan önce de çekip Instagram çıkmasını bekliyorlardı falan böyle yani. Çok değişik bir yer. Senin de şimdi ilk defa geldiğin için sana da bir Instagram orada çekilmemiz lazım yani.
1972 şakasını yapabildik sonuçta yani.
Neyi? Anlamadım. Bu ama ciddi.
1972'den beri diyordun ya.
Yani çok uzun senelerdir. 20-30 senedir orada öyle.
Ha, Instagram bulan adam orada şey yapmış yani.
Instagram'ı bulan adam değil bu oğlum. Sen çok yanlış anlıyor bu adam ya.
<laughs> Olayı çok yanlış oldu.
Bak şimdi şuradaki hemen
Şuraya bir dön bakalım kameraman.
buraya geliyor. Şimdi çeşitli fotoğraflar çekiliyor. Durumlar, vaziyetler.
Gel gel.
Geç hadi.
Gel gel. <laughs> Çekileyim ya.
Yeni transfer postu. İmza da at. Çekiyorum bak dur. Çekiyorum. Çıkırt. Geç.
Nazara karşı duruşunu göster bize.
Nazara evet.
Duruşum yok nazara karşı. Yok duruş.
Şöyle yapalım.
Neden? Şöyle. Serseri serbest. Serseri serbest.
Oldu mu? Böyle işte geldik, çekildik ve bir geleneği de yerine getirmenin haklı gururu. Cunda Adası bu kadardı. Burada fotoğraf çekilip geri dönüyor insanlar. Bir başka yapılacak bir şey var mı diye bakacağız şimdi. Bence yok. Sence?
Bakalım.
Sendeki izlenimi ne? Şu ana kadar geldin.
Ben yine Atatürk'ü gördüm, duygulandım şurada.
Tamam, harika, evet. Ya genelde hediyelik eşya, yani Cunda Adası'na gelsinler. Biz burada bir iki bir şey iteleyelim, geri gönderelim mantığı seziyorum ben şu ana kadar.
Güzel, burası tamamen ticaret. Yine geçirdi bu Cunda'ya ama burası güzel. Ticaret yapılabilecek güzel, sevimli bir yer. Küçük. Sevimli yer. Gelin.
Yani evet.
Kapat.
İşten çıkıp gelip buraya bijuteri açabilirsin.
Benzetme diyordum ya. Benzetmeyle alakalı. Bir gelir misin yanıma? Hani benzetmeyle alakalı bir sıkıntı var dedim ya.
Evet.
Buralar mesela Bozcaada'ya benziyor. Öyle mi? Doğru mu?
Yani aslında şeyleri bak gel buraya. Gel bak, isim neydi senin kamera? <laughs>
Muhittin.
Yani aslında tamamıyla yani şimdi burada hani şey diyorlar bana, kamera kapandıktan sonra ticari gömüyorlar falan filan da alakası yok, onu değil.
Fashion etmiyor mu? Kameraman hayır.
Mekanı. Mesela şimdi Ayvalık'ta da aynı şeyi yaşadım. Ayvalık'ta da tamamıyla ticari kurulmuş bir yer. Yani işte restoran var, kafe var. Ondan sonra hediyelik eşya yeri var. Ya deniz zaten.
Ne yapmalarını bekliyorsun? Bir dakika, kameraman sessiz kalamadı yani artık.
Hayır ama hani böyle bir şeyi yok ki, cezbedici şeyi yok yani.
Kameraman niye bu dış ses oldu?
Burak Bey, bu insanlar sizi memnun etmek için ne yapsınlar?
Ne yapsınlar abi biraz hani. Selamun aleyküm.
Biz geldik.
Neredeyiz?
Neredeyiz mi sorusuna cevap gelecek yine.
Ören için gerekli bütün bilgileri size vereceğim. Arabalar var. Çok değişik arabalar bunlar arkadaşlar.
Evet.
Başka yerde göremezsiniz.
Şimdi Ören meydana geldiysen seni bir böyle bir Yunan tarafından bizim bir Deus var.
Deus.
Deus.
Tamam.
Gel bak Deus'a götüreyim abi.
Deus.
Aslında bu Deus değil. Deus'un atı.
Atı.
Tabii.
Deus.
Deus değildi o. Zeus'tu ya.
Zeus. Ha.
Ama bu Deus, bu Yunanlılar ya.
Deus. Ha.
Deus'ların atı bu.
Atı. Biniyorlar böyle ama geç kalkıyor bunlar. Evet, çeşitli kafeler söz konusu. Böyle bir takım hareketler var ama.
Var var. Güzel. Benim favorim ne biliyor musun?
Ne?
Meydan büfe. Abi her yerde böyle yerlerde bir meydanda meydan büfe diye bir yer varsa tamamdır.
Bir meydanda bir vardı. <laughs> Tatil bölgesinde ütülmek mi istiyorsunuz? Hemen buraya gelin. Telefon kapları sadece 15 TL.
Herkese açıklıyorum. Hayatımın aşkını buldum abi. Tamam mı? Sadece tek sıkıntı var. İletişim kuramıyoruz. Ona da bakacağız. Bir çaresi var. Onu halledeceğiz.
Oraya mı gidiyoruz şimdi?
Şimdi oraya doğru. O bekleyen var ya. O hani hayatımın aşkını buldum diyordum ya. Aldatılıyorum şu anda. Çok sıkıntı. Bak
Evet, Ören'de birçok yeri gezdik.
Evet.
Çok yeri göremedik çünkü çok da görülecek bir şey yok.
Birazdan yine sabotaj olacak videomuz. Kısaca hemen bahsedeyim. Ören gördüğümüz kadarıyla çok keyifli, butik güzel bir yer. Sabotaja geldin mi canım benim? Gel.
Bu kadar de.
Aynımgillere selam söylüyorum ben.